Siyah saçlar sırma ile örgülü ama yaram bana.
Kurtuluş Savaşımızın, Batı Karargahı'nın, Kurtuluş Savaşı'ndaki zaferlerimizin özellikle zafer öncesindeki değerlendirmelerin yapıldaki karargahlar Akşehir'imizde. Dolayısıyla Akşehir'imizin Kurtuluş Savaşı açısından da çok önemli ve anlamlı bir yeri vardır. Özellikle 30 Ağustos Büyük Taarruz arefesinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Komuta Kademesi'nin burada bütün planları yaptığını biliyoruz. Bu da Akşehir'e ayrı bir anlam, ayrı bir önem katıyor.
Şu anda Akşehir'imizde Onur Günü etkinliklerimizi kutluyoruz. Çok Akşehir halkı olarak onurluyuz, gururluyuz ve heyecanlıyız. Çünkü bugün bizim onur günümüz, şeref günümüz. 30 Ağustos güne, 30 Ağustos zaferine giden yol Akşehir'imizden geçiyor. Çünkü 30 Ağustos zaferi öncesinde Batı Cephesi karargahı Akşehir'e taşındı. 9 ay 10 gün burada hazırlıklar yapıldı, hareket planları görüşüldü. Gazi Mustafa Kemal'in emriyle ordu buradan dualarla uğurlandı ve 30 Ağustos zaferi buradan gerçekleşti. Zafere giden yol Akşehir'den başladı. Zaferin kutusu, kara kutusu Akşehir diyoruz. Ben bu vesileyle de başta Mustafa Kemal olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet minnetle anıyorum.
Bugün Akşehir'in yine çok şerefli, onur duyduğumuz bir gününün 101. yılını kutluyoruz. Bu şehirden büyük taarruza bir önemli yürüyüş var. 9 ay 10 gün diyoruz ki Anadolu'nun kurtuluşu, doğumu burada gerçekleşti. 9 ay 10 gün bütün komutanlarımızın başta Mustafa Kemal Atatürk yaptıkları planlar dahilinde Afyon'a yürüyen ordumuz zafere giden yolu buradan başlatmıştır. Bu şehrin insanları olarak bizler de o günleri yaşatmak, genç nesle atalarımızın ne zorluklarla sadece Akşehir'den 180 şehit vermişiz, Allah rahmet eylesin. Onları tekrar anmak, yad etmek ve bu toprakların nasıl zaferlerle kazanıldığını göstermek adına bu etkinlikleri sürdürmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkürler. Alkışlar sizlere gelsin.
2, 3.